Aferin, oynayın oynayın oynayın. Koş Ömergüney, kovalasın sen hadi. Hadi. Hadi spor yaptır, koş. Ömergüney. Ömergüney. Hadi koş bakalım. Koş. Doğa bırak kızım, bırak. Ya bu da benim tavuk. Doğa gitme kızım, bekle. Kakasını yapıyor. Bekle bekle bekle. Yapsın, bırak. Ömer Güney.
Kamera uzatmayı köpek aldık.
Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın da.
Köpek aldık biz artık.
Hop.
Köpek aldık artık biz.
Doğa bize kısa süreli bir tehlike yarattı. Buraya yaklaşıyor ki buraya oturacak. Ömergüney. Hadi. Hadi.
Kamerayı unutmayın.
Kızım ne yapıyorsun? Bırak bırak. Sevcen.
Kamerayı unutmayın, tamam mı?
Abone abone.
Abone unutmayın.
Like atın da.
Like at. Köpek aldık biz, biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet. Hem de adı ne oğlum?
Pamuk.
Pamuk gibi değil mi?
Pamuk ya.
Hani pamuğunu git göster bakalım arkandan nasıl koşuyor. Koştur bakayım. Hadi gel Pamuk de.
Gel gel. Gel. Gel gel.
Çağır çağır çağır. Yanına git, yanına git, yanına git. Sopayı bırak. Sopayla olmaz oğlum. Yanına git. Bak geliyor. Gördün mü? Hadi koş bakalım nasıl koşuyor. Hadi koş. Gelmedi.
Tamam.
Tekrar çağır. Gel buraya. Tekrar çağır. Ömergüney bu doğayı daha mı çok sevdi acaba ya?
Allah seni.
Doğanın yanından ayrılmıyor. Hadi koş. Hadi koş bakalım. Koş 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 koş. Koş. Yok yok, seni daha çok seviyor. Ayrılmıyor baksana senden. Hadi tekrar gel buraya. Doğan da iş başında. Abisi iki sopalarla oynuyor. Hadi koş bakalım. Spor yaptır. Pamuk. Kuyruğa bak, kuyruğa. Geliyor Doğa, geliyor geliyor arkanda. <laughs>
Gel gel. Bir bir bir.
Hayır Pamuk.